Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bitcoin balinalarından önemli sinyaller geliyor arkadaşlar. Yani Bitcoin balinaları şu anda ne yapıyorlar, alıyorlar mı, satıyorlar mı? Birazdan bakacağız. Önemli bir video olacağını düşünüyorum. Hemen videoya başlayalım. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman arkadaşlar burada yeniden RSI trendine giriş yapmış gibi olduk. Sonrasında bunun fake out olduğunu maalesef şu mumla birlikte anladığımızı söyleyebiliriz. Biliyorsunuz en az 2 mum gerekiyor. 2 mum bunun üstünde kaldığı sürece aslında RSI trendini yeniden kazandığını söyleyebilecektik. Fakat burada görüyorsunuz arkadaşlar bir iğne geldi, içinde kalmış gibi yaptı. Ertesi günün kapanışı ile birlikte burada zaten kapanışa 15-16 saat kaldığını söylemiştim. Ve buradan sonrasında arkadaşlar indikatöre bir temas aldık burada olduğu gibi. Sonrasında yeniden maalesef geri çekilmeye başladığımızı görebiliyoruz. Burada baktığımız zaman hareket aralığına yeniden yeniden indikatörün arkadaşlar bu alt bandına temas ediyor. Geriye doğru çekiliyor. Yeşil banda doğru geliyoruz. Burada yeniden görüyorsunuz. Banda doğru temas ediyoruz. Geri çekiliyoruz. Banda temas ettik. Yine geri çekiliyoruz. Ve burada bizim bildiğimiz güçlü desteğimiz 18.500'lerde devam ediyor arkadaşlar. Ve her iki yöne de herhangi bir kırılımın olmadığını tekrardan söylemek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz burada bizim mor bandımız söz konusu. Bu mor bandı altına attıktan sonra maalesef bizlere direnç rolü üstlendi ve bir türlü burayı kazanamıyoruz arkadaşlar. Yani çok yaklaşıyoruz, geri dönüyoruz, çok yaklaşıyoruz, geri dönüyoruz. Burada ise yeşil bandımız zaten bizlere çok güzel destek görevi üstleniyor. Noktasal dönüyoruz, altına hafif iğneler atıyoruz, dönüyoruz ve şu anda şu dar aralıkta hala devam ediyoruz. Yani şurada baktığımız zaman 19.600, aşağıda ise 18.500 seviyeleri, neredeyse 1000 dolarlık bir hareket aralığına sıkıştık ve Bitcoin'de arkadaşlar hacimler de azaldı. Burada insanların sabrı da azaldı, beklentiler de azaldı. Güzel bir patlama aralığına doğru giriş yaptığımızı tekrardan sizlere arkadaşlar hatırlatmak istiyorum. Bitcoin'de daralmalar ve insan olarak da daralmalar maalesef devam ediyor arkadaşlar. Hemen bir diğer grafiğimize geçiş yaptığımız zaman aslında burada biliyoruz ki arkadaşlar önemli bir sinyale adım adım yaklaşıyoruz aslında. Yani DXY'ye bakın burayı kırdım kıracağım diyor arkadaşlar. Buradaki beyaz bant neden önemli derseniz, beyaz bant aslında burada DXY'nin yükseliş trendini, burada başlayan bir logaritmik artış var arkadaşlar. Beyaz bant destek görevini çok güzel üstleniyor. Yani beyaz bant burada fiyat geri döndüğü zaman tekrardan destek görevi üstleniyor ve fiyatı yukarıya doğru taşıyor. Burada yine görebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine görebilirsiniz. Burada yine ve dün yine arkadaşlar Bitcoin'de 19.600'lere doğru bir hareket yaptık.
Ardından bakın burada desteğe doğru geldik. DXY yeniden tırmanmaya çalışıyor. Yani DXY 111 altında bir gün kapatırsa aslında hem bu uyumsuzluk onaylanacak hem burada arkadaşlar DXY adına takip ettiğimiz haftalıkta bir daralma söz konusu. RSI trendi var burada görebiliyorsunuz ve bu trendin de kırılabileceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda üçlü RSI uyumsuzluğu söz konusu ve DXY'nin geri çekilmesi Bitcoin'de yukarı yönlü gelebilecek olan hareketlerin en keskin göstergesi olacaktır. Bu yüzden DXY'yi dikkatle takip ediyoruz. Dediğim gibi 111 altı gün ve hafta kapanışları DXY'yi düşen trende sokabilir arkadaşlar. Biraz daha geri çekilmesine sebebiyet verebilir ve Bitcoin'de bu arada hareketini sergileyebilir. Buradan bir sıyrılma gösterebilir aslında. Ardından burada baktığımız zaman önemli bir sinyalimiz olduğunu biliyoruz. Yani tarihi boyunca iki defa gelen sinyalin üçüncüsünün de geldiğini biliyoruz. Bakalım bunu da çalıştırabilecek miyiz? Ardından dün gelen hareketin biraz biraz daha hacimli olduğunu görebiliyoruz. Ve şu anda da yine hacimler gayet güzel devam ediyor. Yani önceki günlere kıyasen hacimleri toplamaya devam ediyoruz. Ardından burada baktığımız zaman MACD tarafında yeşili korumaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz yeşil yakmamız bizim için önemli. Kırmızı geldiği anda sıkıntılar başlayabiliyor. Bu yüzden yeşilde kalmamız önemli. Küçük bir tanıtım yapıp ardından hemen videoya devam edeceğiz. Burada arkadaşlar 19. sırada olan OKX borsasını sizlere tanıtacağım. Avantajlarından bahsedeceğim. En büyük avantajı aslında burada stake yapabiliyorsunuz ve yüksek stake oranları var arkadaşlar. Stake dediğimiz şey şu aslında. Örneğin siz bir coin'i aldınız, hodl yapacaksınız, tutacaksınız arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, burada katıla tıklıyorsunuz. 90 gün boyunca bu coin'i kilitliyorsunuz. Zaten dokunmayacaktınız. Üstüne örneğin 100.000 Shiba'nız varsa 112.000 Shiba'nız oluyor 90 gün sonunda. Yani sizleri ödüllendiriyor, bonus veriyor arkadaşlar. Ve bunu birçok coin için yapabiliyorsunuz. Baby Dog var, Dog var, Link var, Mana var. Burada yine coinlerin ismini aratarak da yüzde kaç oranda sizlere bonus verdiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada flash fırsatlar oluyor. Haftanın bazı günlerinde sınırlı sayıda bakın arkadaşlar 5 günde %30 veriyor. 5 günde %500 veriyor. Yani bir anda 5 katına katlama şansınız oluyor. Bunlara da katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde sizlere bonuslar vererek de aslında yatırımcıları korumaya çalışan bir borsa. Sonrasında burada baktığımız zaman yine arkadaşlar görebiliyorsunuz zaten yeni tokenlar da bu borsada listelenebiliyor ve güzel ataklar yapabiliyor. Aynı şekilde burada popülerleri, fiyat değişikliklerini, piyasa değerlerini, hacim sıralamalarını görebiliyorsunuz.
Bunlar da gayet güzel, tek bir ekran üzerinden bunlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada zaten bot da kurabiliyorsunuz. Yani spot botları veya da vadeli işlem botlarını buradan aktifleştirebiliyorsunuz. Ve bu da kendiliğinden al sat yapabiliyor. Bunları deneyebiliyorsunuz. Bunlar da gayet güzel özellikler arkadaşlar. Bu saydığım avantajlardan faydalanmak istiyorsanız yorum açıklama kısmında bulunan linkten OKX borsasına kayıt olarak arkadaşlar bunları anlayabilir, bunlardan faydalanabilirsiniz. Hemen videoya devam edelim. Likidasyonlara baktığımız zaman arkadaşlar long tarafında aslında dün 48 milyon dolarlık long'un likide olduğunu görebiliyoruz. Ve 17 milyon dolar short'un likide olduğunu görebiliyoruz. Yani küçük bir hareket geliyor fakat söylediğim gibi yüksek kaldıraçlar kullanıldığı için arkadaşlar şu anda likideler bu kadar yüksek maalesef. Bu yüzden yine de hırsımızı yönetmekten vazgeçmeyelim. Şu anda longların daha fazla içeriye alındığını görebiliyoruz. Yine aynı zamanda zaten dün bahsetmiştik. Longların içeride olduğundan, yüklü oranda içeride olduğundan bahsetmiştik. Ve şu anda yine arkadaşlar longların üstünlüğü maalesef devam ediyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ardından arkadaşlar Biden tarafından bir açıklama var. Diyor ki ABD ekonomisi şu anda cehennem kadar güçlü diyor arkadaşlar. Yani biz çok iyi işler yapıyoruz, iyi bir şekilde gidiyoruz diyor. Fakat birçok ekonomist arkadaşlar Biden'a katılmıyor ve hatta Twitter'da Biden'ı linç eden tweetler de bulunuyor. Bunlara da bakabilirsiniz. Yani şu anda aslında ABD o kadar iyi durumda değil arkadaşlar. Yani bu kadar yüksek faiz artışlarına rağmen hala tam olarak istenilen seviyeye gelemediler ve gelecek gibi de görünmediklerini tekrardan söylemek istiyorum. Bakalım bu politikadan yüzde kaç enflasyon oranı olduğunda dönecekler. Bunu da sizlerle birlikte takip edeceğiz. Ve yine arkadaşlar Fed tarafında bugün konuşmalar olacak. Akşam 8-9'da Fed'in üyelerinin konuşmaları olacak. Yine bunlar da piyasayı etkilemek adına gergin açıklamalar yapabilirler. Buna da dikkat etmekte fayda var. Ardından burada ise arkadaşlar Bitcoin'in gökkuşağı grafiğine baktığımız zaman şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada mavi bantların çok güzel destek görevi üstlendiğini ve Bitcoin'in bu aralıkta aslında dipleri bulduğunu görebiliyoruz ve buranın altına hiç atmamış ve şu anda da burada devam ediyoruz arkadaşlar. Yani biraz daha yakınlaştığımız zaman yine uzun vadeli toplama konumlarındayız. Alt bandının geldiği seviye ise şu anda 17.400'leri bizlere gösteriyor arkadaşlar. Bitcoin adına hala uzun vadeli yavaş yavaş toplama konumlarında olduğumuzu burada da görebiliyoruz. Ve videonun başında bahsettiğim önemli sinyal ise arkadaşlar 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutan Bitcoin balinalarına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Burada arkadaşlar yeniden keskin bir alım geldiğini söyleyebiliriz. Ve şurada olduğu gibi arkadaşlar bakın burada keskin bir pik meydana geliyor.
Ve burada fiyatı yukarıya doğru sertçe taşıyoruz. Şurada arkadaşlar Bitcoin geri çekilmeye devam ediyor. Burada görüyorsunuz keskin pikler devam ediyor ve burada fiyatı yukarıya doğru taşıyoruz. Yine burada arkadaşlar bu keskin pikin devamının gelmesini bekleyeceğiz. Örneğin burada da görebilirsiniz. Yine yukarıya doğru güzel bir hareket geliyor ve bakalım yarın da bu hareketlerin devamı gelecek mi? Dediğim gibi şöyle keskin pikler aslında buraların dip lokasyon olabileceği hakkında bizlere bilgi verebiliyor. Yani fiyatın dönme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyoruz ve buna göre işlem yapıyoruz. Bakalım burayı da takip edeceğiz. Böyle bir sinyal gelirse zaten yine Twitter üzerinden ve videolar üzerinden sizlere aktarmaya çalışırım. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda insanlar korkmaya devam ediyor ve 23 seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.